Turna balığı genellikle tatlı sularda yaşayan bir balık türüdür ve bilimsel adı Esox lucius olan turna balığı genellikle Kuzey Amerika, Avrupa ve Asya'nın serin sularında bulunur. Uzun silindirik gövdesi, büyük ağzı ve sivri dişleriyle tanınan bu yırtıcı balık, özellikle diğer balıklar ve küçük su canlıları ile beslenir.
Aldım. Geliyor. Geliyor. Of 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 of. Arkadaşlar günün ilk balığı. Biraz küçük, bunu salacağız. Hoppa.
Turna balığı genellikle spor amaçlı avlanır ve lezzetli etiyle de bilinir. Avlanırken oldukça çeviktir ve büyük hızla avını yakalayabilir. Turna balığı genellikle elli santimetre ile yüz elli santimetre arasında büyüyebilir, ancak nadiren daha büyük bireylerde görülebilir.
Aldım. Ah, güzel geliyor. Bakalım boyut nedir? Otla birlikte geliyor.
İlkbahar ve sonbahar ayları özellikle turna avı için en verimli dönemlerdir. Sabah erken saatler ve akşamüstü turna balığının avlanma için daha aktif olduğu zaman dilimleridir.
Görüyorsun zaten önünde. Attı. Düştü. Bak şimdi ufak hareketlerle yüzeyde yüzdürüyorum rapalayı. Mesela bak şimdi ota bir takılsın. Yukarı vurdurarak ottan kurtarıyorum onu. Vurdur vurdur vurdur. Bak kurtuldu, gördün mü? Yüzmeye devam ediyor. Böyle ota geldiği zaman bir anda asılırsan bu sefer ot dolanıyor ona, kurtarma şansın olmuyor. Bak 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 bir şey geliyor. Aha geldim, aldım. Ne dedim? Güzel balık.
Of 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 of. Güzel balık. Her an kaçabilir. Evet, kaçmadan. Kaçmadan aldık bunu. Oh. Evet. Yeah. <laughs> Ne dedim ama? Balık takip ediyorum. Dalgasını gördüm. Bir kartal gibi atladı.
Turna balıkları genellikle suyun bitkili ve saklanabilecekleri yerlerinde bulunurlar. Bu yüzden su bitkilerinin yoğun olduğu bölgeler, kayalık alanlar ya da suda doğal saklanma noktaları olan yerler avlanma için idealdir.
Aldım. İyi geziyor.
Geç şöyle geç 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 geç.
elli beş altmışlık güzel bir balık. Şekil. Hadi bakalım devam ki.
Turna balıkları avlarını pusu kurarak yakalarlar. Bu nedenle sabırlı olmak ve doğru anı beklemek önemlidir. Otlu merada daları az rapala kullanmak avcılığınızı önemli ölçüde arttıracaktır.
Birlikte geldik. Gerçek olmaz abi. Gerçek olmaz. Ay maşallah. Sağlam. Ha. Hadi git bakalım. Heh. Of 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 of. Ah. Ne oluyor öyle? Hop.
Turna balığı avı yaparken bölgesel balıkçılık kurallarına dikkat etmek gerekir. Çoğu ülkede belirli mevsimlerde avlanmak yasaklanabilir ya da günlük yakalama limitleri olabilir. Balıkların boyut limitlerine de dikkat edilmelidir. Çok küçük balıklar genellikle serbest bırakılmalıdır.
Muro yapıştırdı.
Geliyor.
Hadi bakayım. Dalgasını gördün değil mi?
Göster kendini artık. Göster kendini artık.
Oo, of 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 of. Onu.
Oy, maşallah.
Çok iyi, çok iyi, çok yavaş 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 yavaş. Sakin, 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 sakin. Sakin kanka. Sakin. Çok güzel balık. Çok güzel balık. Çok güzel balık. Uş, uş. Oo. Bu ne la, bu ne? <laughs> Uf. Of of of. Yavaş yavaş.
Turna balıkları güçlü bir şekilde mücadele eder. Bu yüzden makinelerdeki drag, sürtünme sistemi oldukça önemlidir. Sürtünme sistemi balığın çektiği misinaya karşı direnç sağlar ve balığı yorarak çekmenize yardımcı olur.
Bak peşine kadar geldi, gördün mü? Orada geri gitti, beni gördü. Bak geldi. Gördün? <laughs> He? Var. Var. Bugünkü avımızın sonuna geldik. Güzel bir av günü oldu bizim için. Hava da böyle müsaitti turna için. Yakala bırak. Birazcık balık aldık yemelik. Bayağıdır almıyorduk. Uzun zamandan beri de turnaya gelmiyorduk tabi. Bizim için iyi oldu. Aksiyonu bol oldu. Şöyle size balıkları da bir göstereyim. Şöyle. Adam başı üçer tane balık aldık. Bunun kadar da salmışızdır. Şöyle. Ah. Şöyle güzel balıklarımız var. Hepsi limitte. Burada bir dev var. Gayet güzel balıklar. Yemelik. Üçer tane. Fazla da almadık. Normalde kişi başı limiti biliyorsunuz beş tane. Biz üçer taneyle sınırlandırdık. Gerisini saldık. Bir tane dayıya hediye ettik. Balık yesi varmış çok. Tutamıyormuş kaşıkla. Kaşık da olmayacak ama neyse, bir şey demiyorum. Bugünlük av raporlarımız böyle arkadaşlar. Siz de izlediniz zaten görüntüleri. Keyif almışsınızdır umarım. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.